Herkese selamlar. Ben sizlere bugün Elazığ yarışlarında net bir şekilde bankomu ve arkasına da iki isimle e, bir ikili bahis önerisinde bulunacağım. E, ondan önce şu hatırlatma yapalım. Kanalımız yeni bir kanal. Ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Elimden geldiğince yarın yeni başlayacak e, kombine bahisler de olsun. E, yine sezonunda Adana yarışlarında ve Urfa yarışlarında olsun. Yani gerek idman görüntüleri e, gerek de hipodromdan canlı yayınlarla ve e, canlı yayındaki tahminlerimle sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Şimdi Elazığ'da bankoma geçelim. Bankom e, günün ikinci ayağında dördüncü koşuda iki numaralı King Batur olacak. Evet, favori bir isim ama hani çok da favori çıkmış bir isim değil. Şu an yüzde kırk dokuz oynanma oranı var. Yani açıkçası ben favori olan bir ismi kazanmış e, tutuyorsam yanına at yazmayı gereksiz e, buluyorum ki zaten ya ben kendi kurgumu bu ismin üstüne kuracağım için yani size tutup da başka bir banko vermem yani çok doğru olmayacaktır. Ben bu koşunun önlerde biteceğini düşünüyorum. Yani e, böyle gerilerden sprint gelecek değil de ön taraflarda gidişat avantajını iyi kullanan, iyi yerde yürüyen ismin kazanacağını düşünüyorum. King Batur zaten Elazığ pistine yabancı olan bir isim değil ki ekibi de zaten hem e, Elazığ pistinde hem de e, burada yetiştiricilik ve yarış e, koşan bir e, ekürü. Ben King Batur'u bu kez Ferit Yardımcı İdaresi'nde de e, önlerde üç dört takip edip virajda arttıracağı ataklarla kazanırda tutayım. Yanına e, ikili için iki isim önereceğim. Yani yedi sekiz lira vermesini beklediğim bir e, ikili olacak. Dediğim gibi koşunun ben önlerde biteceğini düşünüyorum. O yüzden bir numaralı The Real Hero son koşusunda çok gösterişli bir şekilde kazandı, numarayı aldı. Bu kez start avantajıyla numarayı yine alacaktır. Önlerde diri kalırsa King Batur'la bir iki yapabilirler. Bir de yine e, iyi koşmasını beklediğim dört numaralı Pride of the Sea benim King Batur'un arkasına ikili de değerlendireceğim isimler. Bütçenizi sarsmadan hani ufak bir e, meblağ ile ikili bahise, işte sıralı üçlü bahise de katılabilirsiniz. Tekrardan herkese e, yaptığınız desteklerle, beğeni ve yorumlarla e, teşekkür ediyorum. Umarım e, güzel işlere, güzel sonuçlara bu kanalda birlikte imza atacağız. Dediğim gibi iki numaralı King Batur Bankom, ikili hanesinde de bir numaralı Drill Hero ve dört numaralı Pride of the Sea'yi sizlere öneriyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.